Bildiğim bütün kelimeleri yazsam nafile. Zeynep Kahraman Füzün Renk renk otomobilleri görünce elim ayağıma dolandı, hem de oturduğum yerde. Eğer ayakta olsaydım bu yaşlı halimle, ya düşseydim de kırılsaydı kolum kanadım. Gerçi çoktandır kırık kanatla geziyorum, kollarım iyi şükür, ayaklarım da öyle. Siz benim iyi dediğime bakmayın. Çıksak sokağa, tek kale maç yapmaya kalksak, kalenin direği bile olamam. Hiçbir işinize yaramam yani. Öyle boş boş yaşıyorum işte. Oksijen israfıyım he, gerçekten. Neyse, ben ne anlatıyordum, unuttum hemencecik. Durun bakalım, şimdi geri sarıp hatırlayacağım. Tamam, tamam. Renk renk otomobilleri gördüm diyordum. Televizyonda gördüm he yeni imal edilmişçesine gıcır gıcırdı klasikler, zamanında park edildikleri cadde ve sokakları terk etmişler, gün geçtikçe yollardan silinip gitmişlerdi. Sabah haberlerini izliyordum o gün, birden denk verdiler işte. Müzedeyiz dedi spiker, Heyecanla anlattı otomobilleri. Ben onların hepsini bilmez miyim? Marka marka, model model saymaz mıyım size? Renault, Ford, Chevrolet ve daha necesi? Kırmızısı, laciverdi, yeşili. Asıl olaya gelelim. Ne oldu biliyor musunuz? Araçlardan birini görünce şok oldum. Gri Desoto, benim aracım. Gördüğümün gerçek olup olmadığını anlamak için ekrana iyice yaklaştım. Gözlerimi ovuşturup yeniden baktım. İnanamıyordum. Kalbim pırpır pır etmeye başlayınca ellerimin ikisini birden üstüne bastırdım. Öylece donup kalmıştım. Aracım orada ne arıyordu? Kim götürmüştü? Kim yenilemişti boyasını? Onca yıldır ben onsuzken, tek hatıradan ayrıyken, yapayalnızken kime dost olmuştu? Hurda deyip alıp götürmüşlerdi evimin önünden. Ben ardından çok ağlamıştım. Şikayet eden komşular duysun istemiştim de bağıra bağıra ağlamıştım. Haber değişince kendime geldim. Güzel bir rüyadan uyanmışçasına gevrek gevrek gülümsüyordum. Üzerime bir hırka alarak evden çıktım. Hemen bir taksiye atlayıp otogara ulaştım. Bilet bulunca ellerimi şıklatmamak için kendimi zor tuttum. Uyursam kaldırsınlar diye önümdeki ardımdaki bütün yolcuları tembihledim. Omzumu sarsan elle uyandım. Tepemde muavin dikiliyordu. Heyecanla sordum, geldik mi evladım? Gülümsemesini görünce önümdeki koltuğa tutunup doğruldum. Muavin de koluma girerek bana destek oldu. Otobüsten indiğimizde müzeyi göstererek yanımdan ayrıldı. Müze biraz ilerideydi, romatizmalarım biraz ilerideydi, yaşım biraz ilerideydi. Aksayan ayağımla yürürken yanımdan geçen kamyonların ve otobüslerin rüzgarından devrilmemek için dua ettim. Bastonumu yanıma almadığım için kendime kızdım. Zar zor da olsa müzeye vardığımda güvenlik görevlilerinin yardımıyla içeri girdim. Müze müdürü yanıma gelince heyecanla anlatmaya başladım. Sabah televizyonda aracımı gördüm. Buradaydı. Grey DeSoto benim taksi o. Yürüyecek mecalim kalmamıştı. Müdür koluma girerek müzeyi dolaştırdı. Aracımı uzaktan tanıdığımda nefes nefese kalmıştım. Titriyordum. Beş on metrelik mesafeyi son kalan gayretimle ayaklarımı sürüye sürüye yürümeye çalıştım. Yanına vardığımda inanamıyordum. Gerçek mi diye elledim. Soğuk metalin elime deyince yaşattığı duygunun tarifi mümkün değil. Bildiğim bütün kelimeleri yazsam nafile. Müdür beni şoför koltuğuna bindirip yanımdan ayrıldı. Tam 35 yıl bana yoldaş olan aracımdaydım. Ekmek teknemdi, sırdaşımdı. Öyle çok anım vardı ki onunla yaşadığım, o kadar çok yaşamımın ortasındaydı ki ayrılığını alışmam kolay olmamıştı. Tekrar onu görmeyi hiç aklımdan geçirmediğim halde karşıma çıkması, hem de televizyonda, hem de eskisinden daha güzel bir halde. İhtiyarlıktan büzüşmüş ellerimle direksiyona dokundum. Avuçlarıma ne de güzel oturuyordu. Parmak izlerim duruyor olmalıydı. Onlarca yıl sımsıkı tuttuğum için silinmiş olmaları mümkün değildi. Gaz pedalı ve fren pedalı aynı yerlerindeydi işte. Bakmadan bulmuştu ayaklarım. Sırtımı iyice yasladım, aynaları kontrol ettim, anahtarı çevirdim. Hala çalıştığına inanamıyordum.'' Camları sonuna kadar açtım, kaza yüklendim, radyonun sesini yükselttim. Sakallarıma dokunan eli fark edince dönüp baktım. Kızım oturuyordu yanımdaki koltukta. Gözlerimden akan yaşları silmeye çalışıyordu. Ne kadar özlemişim kızımı. Arkasındaki koltukta oturan annemin dudakları kıpır kıpır bir şeyler söylüyordu. Ne dediğini anlayamıyordum. Babamı arıyordu gözlerim ama yoktu arkamda oturan karımın iniltileriyle iyice panik oluyor hem kornaya basıyor hem de ona sesleniyordum sık dişini az kaldı hastaneye Zeynep Kahraman Füzün 1986 Akhisar doğumlu 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nden mezun olduktan sonra aynı üniversitede Necip Fazıl'da Hazreti Muhammed algısı başlıklı teziyle yüksek lisansını tamamladı. Köz Yanılması isimli öykü kitabı 2018 yılında yayımlandı. 2006 yılından itibaren edebiyatla ilgilenen yazar, Yedi İklim, İzleham, Lacivert, Mahalle Mektebi ve Trendeki Yabancı gibi dergiler başta olmak üzere birçok dergide yazdı. İzdeham Yayınlarında editör olarak görev yaptı. Şimdilerde Z derginin yayın yönetmenliğini yapıyor.